Herkese merhaba. Bugün 21 Mart 2024 Perşembe günü. Bugünkü videomuzda yatırım finansmanın portföy listesine detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Şimdi aracı kurumların portföy listesine artık göz atma zamanları geliyor. Çünkü önümüzdeki dönemde seçim sonrasında özellikle yabancı yatırımcılardan Borsa İstanbul'a bir talebin gelmesi bekleniyor. Bu talep geldiğinde de genellikle aracı kurumların portföy listelerine göz atmak gerekiyor. Çünkü yabancı kurumlar da hem kendi çalıştıkları yabancı bankaların, aracı kurumların portföy listesine ve önerilerine göz atarlar, hem de Türkiye'deki belli başlı portföy listelerine göz atarak oradaki detaylı incelemelere, hedef fiyatlara ve potansiyellere bakarlar ve buna göre kararlarını verirler. Ayrıca aracı kurumların portföy listelerinde genellikle büyük hisselerle ilgili detaylı analizler vardır, hedef fiyatlar vardır, potansiyeller vardır. Biz de bunu göz önünde bulundurarak yatırım finansmanın portföy listesine, hisse öneri listesine göz atacağız ve buradaki yer alan hisselerle ilgili detaylı bir görüş bildireceğiz. Yani hem oradaki potansiyeller hem de bu hisseler neden bu portföyde yer alınmış, neden bu hedef fiyatlar verilmiş, bunlarla ilgili detaylı bilgilere yer vereceğiz. Ayrıca portföyde iki tane büyük hisse için büyük potansiyel verilmiş. Genellikle küçük hisselerde büyük hedefler verilirken bu listede iki büyük hisse için dev diyebileceğimiz, yani Merkez Bankası enflasyonunu ikiye katlayacak neredeyse bir hedef fiyat verilmiş. Bunlar neden verilmiş olabilir? Bunların üzerinde de yine duracağız. Ayrıca önümüzdeki dönemde biraz önce söylediğimiz gibi yabancı ilgisi olabilecek hisseler de portföyde yer alıyor. Artık yeni bir döneme gireceğiz. Önümüzde 10 gün sonra olacak seçimden sonra 4 yıl seçimsiz bir zaman bizleri bekliyor. Bu süreç içerisinde ekonomide geçmişe göre daha az bir büyüme ve sıkı para politikasının daha da sıkılaştığını göreceğiz. Burada hisse seçimleri ön plana çıkacak. Onun için aracı kurumların raporlarına ve hisse portföy listelerine bakmakta fayda var. Evet, şimdi yatırım finansmanın portföy listesine göz atıp sadece buradaki hisseleri söyleyip geçmeyeceğiz. Buna da dikkat edelim. Yani bazı arkadaşlar buradaki listeye bakıyor. Ondan sonra video izlemeyi bırakıyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. Çünkü burada bütün hisselerle ilgili geleceğe dair beklentilerimizi, yorumlarımızı videoda görebileceksiniz. Onun için videomuzun tamamını izlerseniz sizler için daha faydalı olur. Ayrıca buradaki bilgiler ve hisseler kesinlikle al sat tut amaçlı bir liste veya bilgi değildir. Bunlar tamamen eğitim amaçlı bilgilerdir ve videolarımızda ve kanalımızda kesinlikle hisse tavsiyesi vermiyoruz. Bunu da belirtelim. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Evet, yatırım finansmanın açıklamış olduğu portföy listesine göz atmaya başlayalım. Burada ilk olarak Eregli Demir Çelik'ten başlanmış. Eregli Demir Çelik için 65 TL hedef fiyat verilmiş. Potansiyel olarak da %7'lik bir potansiyele sahip Eregli Demir Çelik Yatırım Finansman Araştırma Birimi tarafından. Şimdi Eregli Demir Çelik neden listede yer alıyor ve ısrarla yer alıyor? Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Eregli Demir Çelik için beklentiler artık yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Hem dev maden yatırımları var. Ayrıca yine önemli GES Yatırımları var. Bunlar hep maliyet düşürücü büyük dev yatırımlar. Bunlarla ilgili de zaman hızla ilerliyor. Önümüzdeki dönemlerde bunların meyveleri yenmeye başlayacak. Ayrıca uzun süredir devam eden çelik fiyatlarındaki kar marjlarındaki düşüş 2024 ve 2025 senesinde toparlanacağı beklentisi hakim. Eğer bu beklentiler gerçekleşirse Ereğli Demir Çelik için yine eski güzel çarpanlara doğru gerilemeler gelebilir. Ayrıca Ereğli Demir Çelik'in bu kar marjlarındaki artışta FAVÖK ve net karını da artacağını belirtelim. Evet, diğer hisse TAV Havalimanları yine yatırım yoğun bir şirket ve 2023 senesinin gözde sektöründen biri olan havacılık sektörünün önemli şirketlerinden biri de TAV Havalimanları. Hem ülkemizdeki Ankara ve Antalya'daki havalimanı işletmeciliği, ayrıca Almaty ve diğer birçok ülkede de yine yatırımları mevcut. Özellikle Almaty, Türkiye'deki Ankara ve Antalya'daki yatırımlarının meyvelerini hem 2024 hem de 2025 senesinde yiyecek şirket ve yatırımcılar. Onun için yatırım finansman tarafından 245 TL hedef fiyat ve %49'luk bir potansiyel sunuluyor TAV Havalimanları için. Evet, diğer bir şirket Migros. Migros hem enflasyona dayanıklı ve enflasyonun ve kurun etkisini en hızlı şekilde fiyatlarına yansıtan sektörde yer alıyor. Perakende sektöründe Türkiye'deki en önemli şirketlerinden biri. Ayrıca net nakit pozisyonunda olması son açıklanan bilançoda 2,5 milyar TL'lik bir nakit pozisyonunda. Bu da şirketin kar marjlarında olumlu katkı sağlıyor. Yatırım finansman Migros için 623 TL'lik bir hedef fiyat ve %32'lik bir potansiyel sunuyor. Türkiye Vakıflar Bankası, Türkiye'nin önemli kamu bankalarından biri Vakıfbank, bankacılık sektöründe yine önemli bankalarından biri. Ayrıca son yıllarda kamu bankalarında karlılıkta gerileme sebebiyle fiyatlarında da yine bir gerileme var. Bunun için yatırım finansman Vakıflar Bankası'nı portföyünde tutmaya devam ediyor. Ayrıca geçmiş yıllarda dağıtılan ucuz kredilerin bundan sonra olmayabilir. Çünkü sıkı para politikası ucuz kredinin de önünü kesebilir. Zaten kamu bankaları genellikle piyasanın altında ucuz krediler verdiği için karlılığı özel bankaların altındaydı. Eğer bu ucuz krediler kesilirse, yani piyasadan yine krediler verilirse piyasa fiyatlarından, piyasa faizlerinden, bu da kamu bankalarının karlılığını olumlu etkileyebilir. Onun için yatırım finansman Vakıfbank'ı listesinde tutuyor olabilir. 21 TL'lik bir hedef fiyat ve %55'lik bir potansiyel sunmuş Vakıflar Bankası için yatırım finansman. Diğer bir şirket Tofaş Oto Fabrika. 2023'ün yine yıldız hisselerinden biriydi Tofaş Oto. 2024 senesinde de %25'lik bir potansiyel ve 345 TL'lik bir hedef fiyat verilmiş. Görüldüğü gibi potansiyel biraz düşük tutulmuş. Çünkü 2024 senesi için sıkılaşma adımlarıyla beraber araç satışlarında da geçen senenin gerisinde kalınmasa bile kar marjlarında bir düşüş bekleniyor. Bu kar marjlarındaki düşüşü zaten şirketlerin yaptıkları, otomobil satıcılarının yaptıkları hem reklamlardan hem de avantajlı kampanyalardan görüyoruz. Onun için enflasyon altında bir hedef fiyat ve potansiyel verilmiş. Enka İnşaat, Enka İnşaat'ın özellikle enerji sektöründe, inşaat ve gayrimenkul sektöründe önemli yatırımları var. Ayrıca Enka İnşaat özellikle Rusya'da büyük kira gelirlerine sahip, %3'ün üzerinde de bir temettü verimi var 2024 senesi için. Hem bundan dolayı hem de önümüzdeki dönemlerde Özellikle inşaat ve gayrimenkuldeki gelirlerin, ayrıca elinde şu an Borsa İstanbul'un en çok nakit tutan şirketlerinden biri. Buradan da yine bir gelir elde edebileceği öngörülmüş olabilir. Bunun için de 52 TL hedef fiyat ve %45 yükseliş potansiyeli sunulmuş. Reysaş Gayrimenkul, birçok aracı kurum incelemesini yaptık. Reysaş Gayrimenkul'e çok fazla yer verilmiyor ama yatırım finansman bu şirkete özellikle uzun süreden beri yer veriyor. Burada 40 TL hedef fiyat ve %33'lük bir potansiyel sunulmuş. Reysaş Gayrimenkul neden alındı derseniz, şu an Türkiye'nin depo konusunda lider şirketi. Yani elinde Türkiye'nin en büyük depoları mevcut ve bunlardan yüklü kira gelirleri var. Bunun için hem yatırımlar devam ediyor hem de bu kira gelirleri sabit bir şekilde, yani sabit derken tabii her sene bir artışı var. Yani sabit bir geliri var. Tekrarlayan gelir denir buna borsada. Tekrarlayan geliri olduğu için burada tutulmuş olabilir. Videomuzun başında bahsettiğimiz yüksek potansiyelli dev şirketlerden biri Sabancı Holding. Sabancı Holding için yatırım finansman 130 TL hedef fiyat ve %70'lik bir potansiyel sunmuş. Tabi burada Sabancı Holding'i birçok sefer videolarımızda anlattık. Özellikle Akbank'a sahip olması, burada yabancı ilgisinin ve 3. çeyrek ve 4. çeyrekten itibaren belki bir faiz indirimlerinin gelecek olması veya beklentisi Akbank'ı dolaylı olarak da Sabancı Holding'i ön plana çıkartabilir. Ayrıca Sabancı Holding'in Amerika'da ve Türkiye'de büyük dev GES yatırımları var. Bunlar da 2024'ün ikinci yarısı ve 2025'te meyvelerini verecek. Diğer bir şirket Turkcell. Dün bilançosu açıklandı. Fena bir bilanço değildi. Özellikle 5 milyar üzerinde bir borçlarında azalma var. Ayrıca FAVÖK güzel, 43 milyar FAVÖK açıklamış. Hem borcunun düşmesi hem FAVÖK'ündeki güzel rakamlar Turkcell'i önümüzdeki dönemlerde de ön plana çıkartabilir. Turkcell için %46'lık bir potansiyel ve 95 TL'lik bir hedef fiyat verilmiş. Yine Türk Telekom için de %62'lik potansiyel ve 47 TL'lik bir hedef fiyat verilmiş. Yine telekom şirketlerinin 2024 senesi içerisinde hem yapacağı zamlar hem de enflasyon üzerinde getiri beklentisiyle ön plana çıkabilir. Şu an birçok şirkette 9400-500'lerden gelen bir düzeltme var. Düzeltme bittikten sonra, özellikle seçimden sonra eğer bir yabancı ilgisi gelirse telekom şirketlerine de yine ilgi artabilir. Diğer bir şirket Petkim. Petkim için %42'lik bir artış öngörülmüş ve 33 TL'lik bir hedef fiyat verilmiş. Yapı Kredi Bankası için %35'lik potansiyel ve 32 TL hedef fiyat verilmiş. Yine önemli bir yükseliş beklentisi olan şirket Pegasus Hava Yolları. Pegasus için %70'lik bir potansiyel ve 1345 TL'lik bir hedef fiyat verilmiş. Şimdi Pegasus 2024 senesi içerisinde özellikle ikinci ve üçüncü çeyreklerde turizm hareketliliğinden payını alması bekleniyor. 2023 senesinde güzel bir karla kapatmıştı. 2024 senesi içinde yine beklentiler yüksek. Hava taşımacılığını etkileyen bir sıkıntı dünyada ve ülkemizde meydana gelmez ise, ayrıca petrol fiyatlarında yani jet yakıtlarında yine sert yükselişler olmaz ise, ayrıca döviz kurlarında büyük çaplı bir gerileme olmaz ise Pegasus için beklentiler yüksek görünüyor. Ama bahsettiğimiz sıkıntılar ortaya çıkar ise tabii ki bunlar da yine gözden geçirilebilir bu hedef fiyatlar. Ayrıca Pegasus'un bilindiği gibi %400'ün üzerinde bir bedelsiz açıklaması vardı. Bu bedelsizin de tabii daha yüksek olsaydı yatırımcılar daha da memnun olabilirdi. Çünkü çok yüksek bir bedelsiz potansiyeli var. Sadece %400'lük bir Bedelsiz açıklamıştı şirket. Bununla ilgili de yine SPK'dan gelecek haberler takip edilebilir. Evet, yatırım finansmanın araştırma birimi tarafından hazırlanan listedeki hisseleri, şirketleri detaylı bir şekilde inceledik. Herkese iyi günler, bol kazançlar.